Evet sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bugün keklik ve tavşan avlarında kullandığım ya da kullanacağım Avrupa ve yerli fişekleri göstereceğim arkadaşlar. Yani ithal ve yerli üretim fişeklerini göstereceğim. Öncelikle yerlilerden başlayayım. Yerlilerden Sterling ve Yavaşçalar kullanıyorum arkadaşlar. Burada Yavaşçaların 6 numara 32 gram fişeğini görüyorsunuz. Çok randıman aldığım, gayet memnun olduğum bir fişek. 6 numara 32 gram Yavaşçalar arkadaşlar. Kısacası yaf, tavşan ve keklikte müthiş bir grupman sağlıyor diyebilirim. Kış aylarında, Kasım, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak aylarında hepsinde kullanabilirsiniz. Yine burada Sterling var arkadaşlar. Sterling 34 gram 5 ve 3 numarası var burada. Yine bu da, pardon, bu da yavaşçalar arkadaşlar. Bu 5 numara 34 gram yavaşçalar. Şurada 3 numara 34 gram Sterling var. Bu da uzak avlarda ikinci veya üçüncü fişek olarak tavşan avında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Uzak mesafelerden yani bunlar rahatlıkla tavşan vurulabilir. Bunlar yerli fişeklerimdi. Burada şimdi RC'nin Titano dediğimiz 31 gram fişeği var arkadaşlar. 6 ve 7 numara 31 gramı kullanabilirsiniz. Görüntüsü bu şekilde. RC Titano diye geçiyor. 31 gram, yani keklik avında ve tavşan avında açılışlarda, hani Eylül'ün son artık hangi ayda açılıyorsa işte Ekim'in sonunda açılıyor genellikle. İlk açılış avlarında Ekim'de, Kasım'da da bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada Mirage var. Burada Mirage'ın 6 numara 32 gramı var arkadaşlar. Bu şekilde. 6 numara 32 gram Mirage. Bunu hiç kullanmadım, denemedim ama grupman atışını yaptığımda güzel bir grupman sağlıyor diyebilirim. Burada keklik avcılarının vazgeçilmezi Sipe. Genellikle Sipe şeklinde söylerler ama Sipe diye yazılır, Sipe diye okunur arkadaşlar. İngilizce'de bazı kelimeler, harfler bu şekilde. RC Sipe arkadaşlar. 6 numara 32 gram. Yine 7 numara 32 gramı var bunun burada. İki çeşit. RC Sipe ya da Sipe diye söyleyebilirsiniz. 6 numara 32 gram. Bu da çok güzel grupmanı olan bir silah. Fişek. Yine burada BP var arkadaşlar. Baschieri Pelagri diye. Burada da 6 numara 30 gram BP'ler var. Yani BP 30 gramda güzel grupman sağlıyor. Bununla ben çulluk da vurdum. Tavşan da vurdum. Keklik de vurdum. Geçtiğimiz yıllarda. 6 numara 32, 30 gram. Yani Eylül, Ekim, Kasım'da at arkadaşlar. Aralık'ta at 30 grama. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Sert fişek olarak geçer. Yani kışın Kasım'da, Aralık'ta kullanabilirsiniz. Özellikle çiftede de kullanabilirsiniz. Mükemmel bir grupman sağlar. Burada Romagnola var. RC'nin farklı bir çeşidi. Romagnola diye geçiyor arkadaşlar. Burada 7 numara 30 gram Romagnola var. Bunu da hiç denemedim ama grupmanına baktığımda müthiş bir grupman sağlıyor. Yani burada gördüğünüz fişeklerin çoğu 6, 7 numara, 5 numara arkadaşlar. Romagnola 7 numara 30 gram. Bu da güzel bir fişek. Yine burada RC'nin Cacio diye bir fişeği var. Casio ya da Cassia diye de okuyabilirsiniz. 6 numara 30 gram arkadaşlar. Yine bu şekilde bir fişek. Bu da keklikte kullanılabilir. Burada yine RC'nin 32 gramı var. Yine Casio markasının 7 numara 32 gram ve 6 numara 32 gramları var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Burada S4 var arkadaşlar. Sert bir fişek olduğu söylenir. RC'nin S4 Special diye geçiyor. 33 gramdır bunlar arkadaşlar. Özel üretiliyor. 6 numara 33 gram arkadaşlar. Bunu ikinci, üçüncü fişek olarak kışın Aralık'ta, Ocak'ta kullanabilirsiniz. Bunların hepsi ördek avında da kullanılır. Tavşanda, keklikte de. Bu avların hepsinde kullanılır arkadaşlar. Şurada Fiocchi var. 5 numara 32 gram Fiocchi. Bu şekilde. 5 numara 32 gram Fiocchi arkadaşlar. Bunu da keklikte, tavşanda, ördekte kullanabilirsiniz. Özellikle 30-32 gram tercih ederim ben. Çok yüksek gramaj tercih etmiyorum. Çok sert havalarda 34 gram, 36 gram kullanılabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Tavşan avı, keklik avında kullandığım fişekler bunlar. Yerli ve ithal olarak. Umarım güzel avlar yaparsınız. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.